Arkadaşlar ne hoşuma gidiyor biliyor musunuz? Bu birin, e, birinci etabın üst kapısının oraya, üçüncü etabın giriş kısmına e, iki ay önce billboard satın aldım. Resimlerimi koydum. Köyü, köyü avucumun içi gibi bilirim gibi bir mottoyla ve iki resmimle orada duruyorum. Ya oradan çok esprili dönüşler alıyorum. Beni hiç tanımamış, hayatında görmemiş e, insanlar sağ olsunlar. Ya arkadaş biz senin resmini gördük, E, itimat ettik konuşmadan. Bize gel üçüncü etapta alacağımız villada yardımcı ol, hangisini seçelim? Bu arada bahsi geçen mevzular sekiz milyon, on milyon, on iki milyon. Sağ olsunlar böyle üç tane olay yaşadım. İsimleri burada vermek doğru olmayabilir. Ee, belki kendileri istemez çünkü. Şunu söylüyorum. Ee, komşular, e, insanlar e, sekiz on iki milyonda tercihi iki, ikiye indirdikten sonra bana bakıyorlar. Ben diyorum ki sadece fikrimi söylüyorum. Yatırım önerisi değildir. Atıyorum B on yedi, B on dört, anlatabiliyor muyum? C beş, A yedi. Söylüyorum. Sebebini de e, bunu nasıl yaptığımı, yani ikiye indirdiğim seçenekte e, ne, nasıl seçileceğini ve maketten ev almanın inceliklerini yarın bir videoda anlatmayı planlıyorum. Ekrem Yörükoğlu'nu takibe devam. Sakın ayrılmayın. Sakın ayrılmayın ve vizyonunuzu kaybetmeyin. Üzülüyorum bazen. Ee, hakikaten vizyoner, dünyayı okuyabilenler, e, Google'a köy Zekeriyaköy yazanlar beni buluyor ve e, süper e, neşeli çalışıyoruz. Bir de ne var biliyor musunuz? Daha önce atıyorum X firmasının kendine hayrı olmayan müdürünü birinci el almış, e, bir sürü problemlerle boğuşmuş, e, bir sürü olumsuzlukların ne olduğunu bildiği halde evi bitiyor. Sonra müdüre diyor ki, ya diyor beni e, ikinci evimi kiraya vereceğim veya satacağım, bir emlakçı var mı diyor. Vizyon bu mu ya? <laughs> sekiz on milyona ev alıyorsun. Vizyon bu mu? Sene iki bin yirmi bir. Bu seksenlerde kaldı arkadaşlar. O da bölgenin en no name, hayalet, ofisinin nerede olmadığı ve beraber çalıştığı, e, işte aktarıyor. Artık aralarında ne varsa, nasıl bir hesap kitap varsa. Ondan sonra otuz tane e, profilde sen sıranı bekliyorsun. E, on beş gün sonra Ekrem Bey bizi kurtar, e, sözleşme de yaptılar. Öyle mi? Ara gene aradığını kurtarsın seni. Hoşça kalın. Yarın maketten ev nasıl alınır bunu anlatacağız. Üstelik bu hizmetleri ücretsiz yapıyoruz. Bu arada bu danışmanlıkları da ücretsiz veriyorum ha. Beni evimden çıkıyorum ya da işimi bırakıyorum, gidiyorum, hangi evi seçeceğimi söylüyorum. Para verse de almam. Çünkü bana ne lazım biliyor musunuz? İnsanların güveni. Ama sözde değil, özde. Hoşça kalın.